Eğitim Para'ya hoş geldiniz. Bugün game satışla ilgili merak edilen soruları cevaplayacağım. 1. Gamesatış güvenilir midir? Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben bu sitede birçok ürün sattım. Bir sürü ürün aldım. Yani 20-30 tane işlemim olmuştur bu sitede ve kesinlikle güvenilir. Siteyle ilgili hiçbir olay yaşamadım gerçekten. Sorun yaşadıysam da ya ürün aldığım satıcıyla bir sorunum olmuştur. Fiyatta anlaşamamışızdır. Başka bir şey olmuştur. Geç teslim etmiştir. Ya da başka bir şey olmuştur. Yani sitenin kendisiyle ilgili hiçbir sorunum olmadı şu ana kadar. Ve buradan açık arttırmalara da girebiliyorsunuz. Zaten yayıncılara da bağış yapabildiğiniz bir site, bu yüzden güvenilir olduğunu da anlayabilirsiniz. İkincisi, bir hesap ya da bir item, başka bir şey alacakken nelere dikkat etmeniz lazım? Mesela ben bir tane Steam hesabı alacağım diyelim. Şuradan hesap satışından Steam hesap satışına geliyorum. Buradan bir hesap satın alacakken benim dikkat etmem gereken şeylerden biri mağazanın onaylı olması. Mağaza onaylı oldu mu şöyle mavi bir tiki olur. Ama bu demek değildir ki tiksiz mağazalar dolandırıcı demek değil tabii ki. Burada ben tiksiz mağazalardan da bir şeyler aldım ve hiçbir olay yaşamadım. Ama tikli adamdan alırsanız daha garanti olur. Yani onun söylediği şeyleri yerine getireceğinden emin olabilirsiniz. Dediğim gibi bu tiksiz hesaplar dolandırıcı diye bir şey yok tabii ki de. Peki tikli olmak için ne yapılıyor? Eğer hesabınıza, mağazanıza tik almak istiyorsanız TC kimliğiniz ve yüzünüz gözükecek şekilde bir fotoğraf çekiyorsunuz ve siteye gönderiyorsunuz. Böyle yapınca onaylanmış oluyor sizin mağazanızda ve böyle mavi bir tane tik alıyorsunuz. Hesap satarken böyle kenarda gözüküyor. Kenarda gözüken ikinci bir şey ise şu mağazanın yani seviyesini belirten bir madalya. Bu madalyalar mesela bu mağazanın bronz bir madalyası var. Başka mağazanın gümüş olur, elmas olur. Şimdi o madalyaları gösteren bir tane liste var. Onu açayım. Gördüğünüz gibi mağazalar dörde ayrılıyor. Bunların ne işe yaradığını, neye göre verildiğini zaten ekrandan okuyabilirsiniz. Benim bildiğim şu mavi master mağazadan sitede bir ya da iki tane olması lazım. Yani illa en üst rozetli birinden alacağım diye uğraşmanıza gerek yok, onu da söyleyeyim. Video bu kadardı. Eğer cevaplamadığım bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da cevaplarım. Her şeyi basit ve net anlattığımı düşünüyorum. Eğer nasıl satış yapılır onu bilmiyorsanız üstten çıkan butondan tıklayıp izleyebilirsiniz. Orada da basitçe nasıl satış yapabileceğinizi, kaç para kazanıldığını anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler.